Beni en çok sinirlendiren şeylerden biri, yakın bir kadın arkadaşımın bir erkeğin ona gerçekten ilgi duyduğunu sanarak umutlanması, oysa adamın tek derdi belli. Peki, bir erkek seninle gerçekten ilgileniyor mu, yoksa sadece bir şeyler mi istiyor? Bunu anlamak çok basit. Bir emlakçının sana ev satmaya çalışırken nasıl davrandığını düşün. Ona yeğeninin fotoğrafını gösterirsin, inanılmaz ilgili görünür. Kötü bir espri yaparsın, kahkahalarla güler. Söylediğin her şeye katılır. Seninle hiçbir ilgisi olmayan şeylere bile ilgi göstermeye başlar. Sırf istediğini almak için. Emlakçı evi satmak ister, kurt ise kırmızı başlıklı kızı yemek. Şimdi, kendini düşün. Birinden bir şey isterken nasıl davranırsın? Gülümsersin, kibar olursun, mesela bir polis seni durdurduğunda ya da hocandan not yükseltmesini isterken. İşte, aynısını seninle yapan birini fark etmelisin. Ama işin zor. Çünkü eğer o adamdan hoşlanıyorsan, görmek istemezsin. Onun gerçekten ilgilendiğine inanmak istersin. Ama basit bir test var. Onu, kardeşin ya da yakın bir arkadaşınla yemeğe davet et. Sonra onlara sor. Gerçekten sana mı ilgi duyuyor, yoksa sadece istediğini almak için mi bu kadar ilgili davranıyor? Daha fazlası için takipte kalın.